MastVivor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Heyecanın bir an bile bitmediği Survivor'da finale sadece birkaç gün kaldı ve hangi yarışmacının ikinci bireysel dokunulmazlık oyununu kazanan isim de izleyiciler tarafından merak edilmeye başladı. Birbirinden iddialı yarışmacıların kaldığı Survivor'da birinci bireysel dokunulmazlık oyununu kazanan Batuhan Karacakaya olmuş ve Meryem'i eleme adayı olarak göstermişti. Peki ikinci bireysel dokunulmazlık oyununu hangi isim kazanacak arkadaşlar? Bu hafta bazı bilgi kanalları Hikmet ve Ayşe'nin de bireysel dokunulmazlık kolyesi kazandığı bilgisi ortalarda dönse de biz Batuhan ve Adem'in kimseye dokunulmazlık oyunu vermeyeceğini düşünüyoruz. Bu konuda bizimle aynı fikirde olan herkesin de videoyu beğenmesini istiyorum. Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.